Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Almanya'dan boş sohbetlere hoş geldiniz. Bu formatta zihnimden geçen, daha önce düşündüğüm, mayaladığım bazı fikirleri ve düşünceleri sizlere paylaştığım bir format. Uyumadan önce dinleyerek rahatlıkla uykuya dalabileceğiniz güzel bir video serisi. Bilenleriniz bilir, ben daha önce Antalya'da turizmde çalışıyordum. Rafting rehberiydim. Orada tesiste yaşıyorduk. altı ay boyunca hem çalışıyorduk hem tesiste kalıyorduk. on beş yirmi tane rehberle birlikte. Biz orada çalışırken tesisin bir maskot köpeği vardı ve iddia ediyorum size bu maskot köpeği Alman turist kafilesiyle Türk turist kafilesini rahatlıkla ayırabiliyordum. Hani baktığı zaman ya bu kesin Cermen halkıdır, böyle böyle başarıları vardı falan demiyordur. Ya bunlar da Orta Asya'dan gelmiş Türkler de falan demiyordur. Onu iddia etmiyorum ama bu grupların nasıl davrandıklarını rahatlıkla çözmüş ve ona göre kendisi de davranıyordu. Şimdi bizim maskot köpeğin ismi Paşa'ydı. Paşa ismini de bir köpekti. Gerçekten çok beğeniyorum. Ki bir gün köpek sahibi olursam bu ismi yaşatmak istiyorum. Bir de iki isimli bir köpek sahibi olmak istiyorum. Paşa, Laika. Laika da anneannemin evinde olan köpekti. Hayatımda ilk kez sahip olduğum diyebilirim. Çünkü anneannemin köpeği benim köpeğim sayılabilir. Ee, onun da ismi Laika'ydı. Laika da arkadaşlar Sovyetler Birliği'nde ilk uzaya gitmiş astronot köpektir.
Темная ночь, только пули свистят по степи, только ветер гудит в проводах.
Onun ismini koymuş. Kim koymuşsa demek ki bak bir, bir tık entelektüel geçmişi var. Hani demiş ki ilk astronot köpeğin ismini yaşatalım ve ismini Laika koymuştu. Ben de bu iki ismi bir köpekte yaşatmak isterim. Neyse konuyu dağıtmayayım. <laughs> Bizim Paşa'ya geçelim. Bizim Paşam Alman turist kafilesi geldiğinde hemen bu kafilenin yanına giderdi. Kendini çok güzel onlara sevdirirdi. Sevecekler, oynayacaklar. Hani kendini böylelikle şımartacaktı ve tatmin edecekti bir şekilde. Bunu biliyordu ve direkt yanına gidiyordu. Ama hafta sonu Türk turist kafileleri geldiği zaman raftingden sonra arkadaşlar bizim tesisimiz aynı zamanda bir balık restoranı. Alabalık çok güzel. Of, çok özledim. Çok özledim ya. Göksel. Bak Göksel bizim arkadaş grubumuzda burada e, organizasyonu yapan insandır. Dün de kendisinin doğum günüydü. Göksel doğum günü kutlu olsun dostum. İyi ki varsın. <laughs> Bir alabalık turu yap da adam akıllı bir alabalık yiyelim bir yerden. Almanya'da var mı bilmiyorum güzel bir alabalık restoranı ama gerçekten yiyesim var. Alabalığı çok güzel çatalla öyle ustaca ayırırım ki on senede öğrendik artık. Yani muazzam yani şak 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 şak. Hala eşim der ki benim alabalığımı sen ayıkla der. Neyse konuyu dağıtmak istemiyorum. Paşa <laughs> Alman turistlere kendini sevdirirken hayatta Almanlar yemek yerken yanlarına gitmezdi. Niye? Çünkü Almanlar kessen tek bir lokma yemek vermezdi. Ama Türk kafilesi geldiği zaman Paşa direkt yanına gitmezdi. Çünkü bilir ki Türkler ya benden korkacak ya beni sevmeyecekler ya da çok nadiren birisi beni sevecek ya da benimle oyun oynayacak. Kolay kolay da sevilmezdi Türk kafileleri arasında. Ama yemek saatinde arkadaşlar raftingden sonra herkes alabalığını yerken Paşa bilirdi ki ben bu Türklerin yanına gidersem illaki bana birileri o alabalığın kılçıklarını verecek ki gerçekten de veriyordular arkadaşlar. Şimdi ben bu hikayeyi size niye anlattım? Bir köpeğin milletler arasındaki farkı bilip bilemiyor bu mu yani konu?
Değil. <laughs> Şimdi iddianız Almanya'ya gelmek ya birçoğunuzun. Yani Almanya'ya gelmek istiyor. Ben bu konuyla ilgili kısaca bir bilgi vermek istedim. Almanya'ya geldiğinizde öyle birinin çocuğunu hemen böyle yolda gördüm, ay seveyim, yanaklarını sıkayım, kucağıma alayım, hoplatayım, zıplatayım. Yok, burada insanlar, çocuklar, hatta hayvanlar dahi birer bireydirler. Ve bu bireyin özel alanına izinsiz giremeyiz. Eğer ki yetişkinse kendinden, çocuk veya hayvansa sahiplerinden, ebeveynlerinden izin almak zorundayız. Hele ki, hele ki bu köpekleri beslemeyi yapmamız burada ayıp teşkil etmenin haricinde üstüne üstlük suçtur da. Şimdi benim baldızımın köpeği var burada. Alman benim baldızım. Ben bu köpeği beslemek istiyorum. Çünkü biz Türk'üz abi, illaki bir şey isteyene yemek vermek istiyoruz ya. Bizde bu var genetik olarak. Yani yemek yiyoruz, geliyor, biliyor. O da biliyor herhalde Türk kesin yemek <laughs> verir diye. Benden bir şey istiyor illaki yemek yediğimiz yerde. Ben de hani veresim geliyor falan. Bana Uta, baldızın ismi Uta, dedi ki tamam sen her geldiğinde bize ya da biz size geldiğinde bu köpeğe küçük bir kaşar peyniri verme hakkı veriyorum. Ama bir kez. Çünkü arkadaşlar buradaki köpeklerin bir diyeti var. Öyle kafana göre aç bitir salam vereyim, kendimi tatmin edeyim, ekmek vereyim. Yok, böyle bir şey yok burada arkadaşlar. Yani köpeğin fizyoterapisti var. Golden bir köpekleri var on dört yaşında. Fizyoterapisti var. Sigortası var. Sağlık sigortası var. Hayat boyu eğitim alıyor. Yani bir sürü kurslara gidiyor. <laughs> Köpek gerçekten kurslara gidiyor. Ebeveynle tabii, Uta'yla birlikte. Ya bir sürü training yapıyorlar. Yani yolda nasıl yürülür. Bunların hepsini çalışıyorlar sürekli. <laughs> İnsan kadar değer görüyor. Yani sen dolayısıyla durup dururken öyle balın kılçığını önüne atayım, kendimi tatmin edeyim. Burada yok arkadaşlar. Sevme konusunda da hani birinin köpeğini sevecekseniz darf ich diye soru sormanız lazım. Yani sevebilir miyim? Bak bunlar çok önemli şeyler. Sen direkt gidersen o köpeğe dokunayım falan ayıp karşılanır. Ama sorduğun zaman da bu sefer de ama bu adam medeni bir insanmış diye kendinle ilgili bir info vermiş olursun. Neyse, konuya nereden geldim, niye anlattım bilmiyorum. Ne demiştik? Zihnimde dolaşan yarım yarım düşünceleri bir şekilde burada sizlere akıttığım video serisi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir like'a basarsanız, beğenmediyseniz de canınız sağ olsun. Beğenmeme tuşuna basın ki bileyim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi uykular diliyorum size. Biraz geciktim. Kusura bakmayın. Olur o kadar.